Look left, look right, yeah, come with a hook right. Hook right, hook right, hook right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight. And they know this took time. This what a legacy look like.
Satın almış olduğum her random hesabı sizlere hediye ediyorum. Bugün de bu mükemmel random hesabın çekilişini sizlere yapmak istiyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Şimdiden herkese bol şanslar. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben swecy, hepiniz yepyeni mükemmel bir random hesap videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte V pazarındaki en pahalı random hesabı satın alıyoruz. 10 ve 300 skinli bir random hesap. Hiç beklemeden şimdi sepete ekliyorum. Satın aldığımız random hesabı teslim aldım ve direkt oyuna girdim. Koleksiyona basmadan önce 2 adet 1200 VP çekilişine ve de bu random hesabın çekilişine katılmayı unutmayın. Şimdi koleksiyona basıyorum. Koleksiyona girmiş olduğumuz zaman Spectrum klasiğimiz var, Delipop Phantom'ımız var, Gaia Vandal'ımız var, Anomali Şerif'imiz var. Büyük bir ihtimalle Gaia set olarak alınmıştır diye tahmin ediyorum. Hiç beklemeden klasiğe basıyorum arkadaşlar. Spectrum klasiğimiz var. Burada sadece bir tane rengi açılmış. Olsun, sıkıntı yok. Ne yapıyorsun? Şöyle hızlı bir şekilde bunları göstermek istiyorum size. Frenzy'ye geldiğimiz zaman ise uçan domuzcuk, Ebruli, elektrik akımı Frenzy, Havai Frenzy'miz var. Ghost skinlerinde ise Gümüş Avcı, Galaksiler arası Ghost, Artisan Ghost ve de en önemlisi bizim işimize yarayacak Gaia'nın İntikam Ghost'u mevcut. Gerçekten söylüyorum, vallahi bu random hesap serisini çok seviyorum ya. Vallahi tamam, şeriflere geldiğimiz zaman ise Anomali şerifimiz var ve burada tüm renkleri A'dan Z'ye kadar açılmış. Tabii ki de bu rengini kullanacağım.
Stinger, Bulldog, Marshall skinlerimiz klasik olduğu için bunları çok hızlı bir şekilde saymak istiyorum. Stinger'a geldiğimiz zaman Gümüşhane Stinger, Ahşap Stinger'lar, bunları geçtim. Hemen Bulldog'a geldim. Bulldog'ları şöyle size hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Marshall'ları da görmüş olduğunuz gibi.
Hızlı bir biçimde gösterdim ki canınız sıkılmasın diye. Hücum spektramımız var. Hızlı ve ölümcül spektra, havai spektra ve de yükseltilebilir olarak anomali spektramız var. Sadece bir tane rengi açılmış bu kısımda. Guardian skinlerini de şöyle sizlere tek tek göstermek istiyorum. Operatörleri de şöyle göstereyim. Bu savaş biletinin bakısı ne kadar güzelmiş böyle. Hemen geldim Jatke'ye. Jatke'ler zaten klasik oluyor. Yok işte uçan domuzcuklar, yani şunun nesini sever insan. Şaka yaptım, seviyorum seni domuzcuğum. Ares'lere geldiğimiz zaman ise yine karşıma çıktım maalesef ki uçan domuzcuk. Bir de öyle bir tasarımım var ki böyle domuzlar uçuyor karşımda şu an. Hemen geldim, altın kanat Ares'ler var. Bunları saymanın bir anlamı yoktur diye düşünüyorum. Bunları da şöyle gösterdim size. Phantom Vandal bıçak skinine basmadan önce arkadaşlar, sizce bir diğer random hesap videomuzda hangi random hesabı satın alıp incelemesini yapalım, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet, şimdi Phantom'larda birazcık mutlu oldum. Özel harekat Phantom'ımız var ve tüm renkleri açılmış burada görmüş olduğunuz gibi. Radiant Kırmızı Phantom'ımız var. Delipop Phantom'ın da tüm renkleri açılmış. Yağmacı Vandal'ımız var. Tüm renkleri açılmış. Ekstra olarak Gaia Vandal'ımız var. Tabii ki de Gaia Vandal'ın bugün mavi rengini kullanacağım arkadaşlar. Buzul mavisi bayağı hoşuma gidiyor. Champions Vandal'ımız var. Ejder Vandal'ımız var. Tüm skinlerin renkleri açılmış neredeyse. Bir de hesapta şu an 1000 VP'miz var. Kelebek bıçağımız var.
RGX 11Z Pro bıçağımız var. Yağmacı bıçağımız var. Gaya'nın bıçağı var ve asil karambitimiz var. Biliyorsunuz ki biz bu hesabı 180 TL'ye aldık. Şu anda zararda değiliz. Kat ve kat kardayız arkadaşlar. Bir sürü skin çıktı. Şu anda bile hesapta 5 tane yükseltilebilir bıçak skini var. Hesabın rankına baktığımız zaman rankımız plat 1. Hesabın sunucusuna baktığımız zaman ise görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar TR sunucusunda, yani İstanbul sunucusunda çok rahat bir şekilde arkadaşlarımızla oyunlarımızı oynayabileceğiz. Zaten biz bu hesabı alırken TR ve e-posta garantili bir hesap olarak almıştık. Geçen hafta yaptığımız random hesap videosundaki random hesap çekilişini kazanan şanslı arkadaşımız kimmiş? Direkt başlattım. Ali'yi gördüm, Mehmet'i gördüm, Gürhan'ı gördüm, Veysel'i gördüm, Semih'i gördüm. I'm Swan olmuş. Bu hesap ne demiş? Yorum olarak mutlaka Discord'a gelerek yetkili ve admin arkadaşlara ulaş ve random hesabını teslim al. Tebrik ederim. Bu mükemmel random hesabın çekilişini sizlere yapmak istiyorum arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın mutlaka. Savaş biletimiz alınmış. Ajanlarımıza baktığımız zaman ajanların hepsi A'dan Z'ye kadar açılmış. Şöyle mağazaya bakayım. Mağazaya ne gelmiş? Ya şu bıçağa 5000 VP verilir mi sizce? Bence verilmez diye düşünüyorum ya. 5350 VP. Bir de 350'si de var. Küsuratı da var ha. Merak ettiğim bir şey var. Acaba bu hesapta kaç tane yükseltilebilir skin var? Bir sayalım isterseniz hep birlikte.
Bir Spektrum klasiğimiz var. Geldim burada Ghost Skin'lerini 2 etti, 3 etti, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ve 17 adet de yükseltilebilir skinimiz mevcut arkadaşlar. Acaba diğer skinleri saysaydık kaç tane skin'e ulaşırdık? Size bir sorum olacak. Eğer ki bu hesapta 17 adet yükseltilebilir skin varsa bu hesabın toplam skinleri kaç tanedir? Yorumlar kısmında bunu belirtirseniz arkadaşlar aranızdan bir kişiye random hesap hediye etmek istiyorum. Sürpriz. Hiç merak etmeyin. Evet, bir de şu mükemmel random hesapla şöyle güzel bir oyun girmek istedim arkadaşlar. Direkt ilk killimi aldım. Adamlar çok hızlı bir şekilde rushladı.
Evet.
Güzel. Onu da vuracağım, hiç merak etme.
Sağında var.
Sen de yeseydin. Hemen o da orada, sıkıntı yok. Şimdi onu da vurduğumuz zaman 4 tane killimi çok.
Şurada köşede. Köşe.
Öldü öldü.
Haydi bakalım, ultiye bastık. Ay, vandalımı da aldım. Bu saatten sonra tehlikeliyim diyecektim. Fakat adamlar A'ya gitti. Bir saniye lan. Adamlar B'ye gitmiş. İki kişi var. Hemen iki tane killimi aldım.
Var burada
Kendimi şöyle bir geri attım.
Var var.
Arkanda var.
Neon'cum oradasın biliyorum.
Bir tane var şurada. Burada.
Çocuğa bak ya. Ultim var. Direkt ayı vandalımı aldım. Ultimi şöyle bir açıyorum. Adamlar bir oynuyor. Umarım burada bekleyen yoktur. Bunlar tam bir Merhaba Neon'cum. Öyle shift basmayla olmuyor canım benim, orada beklemeyle.
Çanak var, çanak var. Çanak 2.
Şimdi bunlar büyük bir ihtimalle B oynayacaklar. Direkt yerden şöyle bir operatör buldum. Ejder OP ile bakalım. Hemen havada ilk killimi aldım. Kendimi şöyle bir geri attım. Oğlum bu ne böyle ya?
Bir tanesi burada.
Onunla çok güzel bir şekilde vurdum. Arkamdan birisi koştu bu arada.
İki var burada. B'ye dönüyorlar.
Ama hayır. Hoş geldin ya yüreğime. El alem ne derse desin. Hadi oğlum vuramasam ne gülerdim ya. Şöyle bir klasikte oynamak istiyorum. Hiç ghost almadım round. B'nin bu kadar boş olması imkansız bence.
Lan bekler abi. Bir de atlıyor atlıyor.
Çok güzel.
Base'de base burada burada burada.
Kur kur. Tamam reis sen kur.
Canım az.
Soldaydı en son kutu arkasıydı.
Bir şey yok. Şuradan şöyle bir... Aa, mermisi yok.
Burada burada, sağda sağda.
Oğlum bu oyun bozuk ya. Bak sana yemin ediyorum.
82.
Gerçekten söylüyorum, oyun bozuk. Çok güzel bir şekilde aldım. Güzeldi bence şimdi yani. Var mı bunun silahı? Şerif varmış. Gerek yok. Aynısı bende var.
Buraya baksana.
Tamam belli oldu lan. Diğerleri büyük ihtimalle arkasından geliyor. Main kısmından.
Arka gelir, arka gelir net.
Öldüm. Merhaba. Merhaba.
Aa ölemez.
Oğlum sağımda birisi var diye hissettim ki adam tam da karşımdaymış. Kaçtım.
Kapı var kapı.
Nice. Ama FF yakışıyor mu hiç ya?
Kanka bak açtım B'yi.
Berabereydik daha niye FF verdiniz? Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.